Zatürre aslında akciğerlerimizde e, hava kesecikleri dediğimiz alveollerin, yani hava ve su keseciklerinin iltihaplanmasına verdiğimiz bir ifade. Zatürreyi sebep olan çok sayıda etken olabilir. Yani bir bakteri de zatürre yapabilir, bir virüs de zatürre yapabilir, bir mantar enfeksiyon da zatürre yapabilir. Dolayısıyla e, vücutta e, akciğer mikrobiyomu dediğimiz mikrobiyotanın e, iyi huylu bakterileri ve kötü huylu bakterilerin yer değiştirmesi sonucunda e, oluşan dengesizlikler zatürreleri çok ciddi tetikleyebiliyor. Özellikle fırsatçı enfeksiyon dediğimiz mantar enfeksiyonları ve viral enfeksiyonlarda. Ama bunların dışında tabii ki viral yükler, enfeksiyonlara maruz kalmak ya da bakteriyel enfeksiyonlarla karşıya karşıya kalmak da kişilerde zatürreye sebep olabiliyor. Tabii ki bu hangi etkenle, hangi risk faktörüyle hastalandı isek ona ait şikayetlerde değişkenlik gösterebiliyor. Yüksek ateş, solunum sıkıntısı, şiddetli öksürük, göğüs ağrısı, sırt ağrısı gibi şikayetler başlıca zatürre sebeplerini oluşturmakta. Tedavimizde hangi risk faktörüyle hastalandıysa hastalarımız o faktör bazında tedavi yapıyoruz. Belli süreleri de buna göre belirliyoruz. Yani beş günde de zatürre tedavisi olabilir, bir ayda da zatürre tedavisi tamamlanabilir. Zatürrelerle ilgili olarak özellikle son dönemlerde zatürre aşıları biliyorsunuz çok gündemde. Zatürre aşıları bakteriyel enfeksiyonlar için daha çok koruyucudur. Özellikle risk grubu olan kişiler için, ama viral enfeksiyonların zatürrelerinden korumaz. Dolayısıyla mantar enfeksiyonlarından da korumaz. Dolayısıyla da hangi aşıyı hangi amaçla yaptıracağımız bizim için de oldukça önemli.